Bir varmış da bir
Ataların dilinden Anadolu masalları, gençlerin paletinden Anadolu masalları. Öğretmenler ses olacak
Benim adım Kamber, etrafımda çember. Minareden uzun mumbar. Yedim içtim doymadım. Harda hurda, şurada burada, dağda ovada yedim içtim doymadım. Aman bacı, kaldır sacı, yağlı bazlamacı. Yedim içtim doymadım. Dere gibi hoşaflar, tepe gibi pilavlar, ambar ambar buğdaylar. Yedim içtim doymadım. Denizi çorba ettik, gemiyi kepçe ettik. Daha bilmem nice ettik. Yedim içtim doymadım. Karnım davul gibi oldu ama ne sakalım tomtom etti, ne bıyığım comcom etti. Dudağım bile duymadı. Öyle yedim, öyle yedim ki dünyayı yesen doymazsın dediler. Gözünü toprak doyursun dediler. Akdeniz'in martısı, zeytinyağının tortusu, Elazığ'ın harput köftesi. Ne de güzel olur bizim sırrının yoğurtlusu. Önüme sofralar sürüverdiler de sensiz boğazımdan geçmedi. Çağırdım uzun kulaklıyı, koydum üzerine. Tam size getiriyordum ki ırmaktan geçerken kurbağalar vırak vırak dedi. Ben de bırak bırak anladım. Bırakıverdim oracıkta. Bizim uzun kulaklının ayakları mumdanmış meğerse. Hemencecik erimesin mi ırmakta? Bir varmış bir yokmuş. Allah'ın kulu çokmuş. Kimi aç, kimi tokmuş. Çok eski zamanlarda güzel mi güzel, geniş mi geniş bir memleket varmış. Oranın da aslında özünde iyi ama mala mülke, gösterişe düşkün bir padişahı varmış. Padişah zaman geçtikçe yaşlanmış. Yaşlandıkça da içini bir telaş kaplamış. Allah'ım demiş, ben ölürsem bu malımı, mülkümü, tahtımı, memleketimi kime bırakırım? Padişahın üç tane oğlu varmış. Aklına bir fikir gelmiş padişahın. Ben çocuklarımı imtihan edeceğim demiş. Dizmiş karşısına üçünü de. Söyleyin bakalım evlatlarım, beni ne kadar seversiniz? Büyük oğlu, babacığım ben seni uçsuz bucaksız arazilerimiz kadar severim demiş.
Ortanca oğlu, babacığım ben seni şu kapısı kapanmayan hazine odamız var ya, işte o kadar severim demiş. Padişah böbürlenmiş, gururlanmış, kibirlenmiş iki oğlunun da söylediklerine. Küçük oğluna dönmüş, söyle bakalım oğlum sen beni ne kadar seversin? Padişahım demiş, ben seni tuz kadar severim. Tuz lafını duyunca padişah sinirlenmiş. Ne? Tuz kadar mı? İnsan hiç babasını tuz kadar sever mi be demiş. Derhal defol, terk et demiş sarayımı da ülkemi de. Bizim küçük oğlan çaresiz. Düşmüş yola revan olmuş. Az gitmiş, uz gitmiş. Dere tepe düz gitmiş. Öyle ki diğer memlekete gitmiş. O memleketin girişinde küçük bir ev varmış. Bizim küçük oğlan da çok yorulmuş, susamış, acıkmış. Gitmiş o kapının kapısını çalmış. İçeriden bir ses. Kim o? Yaşlı bir nine yaşarmış o evde. Oğlum demiş. Kimsin, kimlerdensin? Neneciğim demiş. Ben çok uzak diyarlardan geldim. Çok açım, susuzum ve yorgunum. Nene hemen oğlana yemek hazırlamış, su vermiş, yatağını sermiş, yatmış. Sabah olunca nene karşısına almış çocuğu. Söyle bakalım oğlum, kimsin, kimlerdensin? Niye geldin buralara? Neneciğim demiş, benim hiç kimsem yok. Sen de eğer istersen senin tarlanı, bağını, bahçeni sürerim, hayvanlarını otlatırım. Sen de bana aş pişirirsin, birlikte geçinir gideriz. Nene kabul etmiş. Bizim küçük oğlan nenenin tarlasını, bağını, bahçesini sürmüş. Hayvanlarını otlatmış. Aynı aşa kaşık sallamışlar beraber. Öyle ki bütün memleket o çocuğu, küçük oğlanı nenenin oğlu zannetmiş. Masal bu ya. O ülkenin padişahı ölmüş. O ülkede de bir adet varmış. Padişah öldüğü zaman talih kuşu uçururlarmış. Talih kuşu kimin başına konarsa padişah da o olurmuş. Hemen tellallar ülkenin dört bir yanını sarmış. Dumba da dumba, dumba da dumba. Duyduk duymadık demeyin. Talih kuşu uçurulacaktır. Talih kuşu kimin başına konarsa padişah o olacaktır. Dumba da dumba, dumba da dumba. Günü saati geldiğinde halk meydanda toplanmış. Tabii bizim küçük oğlanla anası da oradaymış. Talih kuşunu uçuruvermişler. Talih kuşu uçmuş, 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 gelmiş bizim küçük oğlanın başına konmuş.
Hemen halk tepki göstermiş. Hayır, hayır, bundan padişah olmaz, bunlar çok fakirler. Talih kuşunu bir kez daha uçurmuşlar. Talih kuşu uçmuş, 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 gelmiş yine bizim küçük oğlanın başına. Halk yine tepki göstermiş. Biz böyle padişah istemiyoruz, bunlar çok fakirler. Sesler yükselmiş. Talih kuşunu üçüncü kez bir daha uçurmuşlar. Masal bu ya, talih kuşu yine uçmuş, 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 gelmiş bizim küçük oğlanın başına konmuş. Artık kimse sesini çıkaramamış ve o ülkenin padişahı bizim küçük oğlan olmuş. Ölen padişahın çok güzel, akça pakça yüzlü, güzel mi güzel bir kızı varmış. Bizim küçük oğlan buna gönlünü kaptırmış ve evlenmişler. kırk gün, kırk gece düğün yapmışlar. Komşu ülkelerin padişahlarını da davet etmişler düğününe. Bizim yaşlı padişah durur mu? Zaten yemeği, içmeyi, gezmeyi seviyor. Hemen binmiş atına gelmiş. Geldiğinde karanlıkmış, geceymiş. Yatıvermiş. Sabah olmuş. Önünde çok güzel bir kahvaltı sofrası varmış. Öyle ki bir tek kuş sütü eksikmiş. Bizim yaşlı padişah çok yaşlandığı için oğlunu bile tanıyamamış. Hemen başlamış o güzelim yemeklerden yemeye, hopur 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 hopur. Yemesiyle tükürmesi bir olmuş. Yemeklerde hiç ama hiç tuz yokmuş. Demiş ki herhalde unuttular. Bunun üzerine akşamı beklemiş. Nasıl olsa akşam da sofra kuracaklar demiş. Akşam yemeği hazırlanmış. Sofra, sofra yine mükellef bir sofraymış. Öyle ki bu sefer bizim küçük padişah kuş sütünü bile getirtmiş. Sofrada harput köftesi mi dersin, sırınlar mı dersin, dolanger tatlıları mı dersin, ne yokmuş ki? Yaşlı padişah hemen heyecanlanmış, zaten sabahtan da aç. Hobur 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 yemeye başlamış. Yemesiyle tükürmesi bir olmuş. Yine yemeklerde bir gram tuz yokmuş. Artık dayanamamış. Padişahım demiş, sizin ülkenizde tuz yok mudur? Padişah, yo, bizim ülkemizde tuz var. Hem de en kaliteli tuz var bizim ülkemizde. Öyle ki diğer ülkelere bile tuzu biz göndeririz. Ama benim hatırladığım kadarıyla siz tuzun pek de sevilecek bir şey olmadığını düşünürdünüz. Bu lafı duyunca bizim yaşlı padişah küçük oğlana dikkatlice bakmış. Bakınca Karşıdaki padişahın kendisinin küçük oğlu olduğunu anlamış. Yıllar önce onu yaka paça saraydan ve ülkeden kovdurduğunu da hatırlamış. Yaptığına çok pişman olmuş, hatasını anlamış. Gitmiş oğlundan özür dilemiş. Oğlu da zaten babasını çok seviyormuş, affetmiş. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine. Ve gökten üç elma düşmüş. Biri anlatanın başına, biri dinleyenin başına, biri de insanları, doğayı, herkesi uçsuz bucaksız sevenlerin başına.
Bir varmış da bir
Ataların dilinden Anadolu masalları, gençlerin paletinden Anadolu masalları. Öğretmenler ses olacak Anadolu.